Kalp kırmak Kabe yıkmaktan daha kötüdür derler. Nedendir biliyor musun? Kabe, Azeroğlu Halil İbrahim'in yaptığı bir bina. Kalp ise Yüce Allah'ın nazargahıdır. Bu sebeple gönül yıkmak, bin Kabe'yi yıkmaktan daha kötüdür.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir isim, yerinde kalbimde, bakıp da güldüğüm bir sen vardın anla be. Şimdi durumu anlatayım, farklı duygular ve ben. Önce dünümü ver bir sonra gülüme durma sevgi ser.
Vay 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 vay. Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malım vay. Verin benim sevdiğimi, sizin olsun dünya malım vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay. Bağırıyorum duymuyorlar, çağırıyorum duymuyorlar vay. Gönlüm bir güzel sevdi, onu bana vermiyorlar vay. Gönlüm
Neden konuşmuyorsun? Seni de kırdılar değil mi? Seni de yordular. Konuşmak rahatlatır derler. Konuşsana. Bağır istersen. Kır, dök.
Yorgun değilim ben.
Konuşsana o zaman.
Konuşsam ne anlatacaksın ki? Bu da geçer mi diyeceksin? Boş ver be mi diyeceksin? Sıcak bardağa soğuk su mu dökeceksin? Sıcak bardağa soğuk su dökülmez. Çatlatırsın. Hem bağırmak sadece konuşmakla mı olur? Sen hiç bağıra bağıra susmadın.
Görmedim sen gibi bir hain asla. Aldatan, kandıran hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben öldüm fayda etmez.